Aradığı burger tarifini burada bulabileceğini çok iyi bilenlerin kanalı Burger Haritası'na hoş geldiniz. Ben Sinan Hamamsarılar. Bugün size en sevdiğim burger tariflerinden biri olan ezilmiş burger tarifini geniş geniş anlatacağım. İngilizce kanallarda siz onu smash burger olarak görüyor olabilirsiniz. Hatta Türkiye'deki restoranlarda da ezilmiş burger yazmıyor genelde işletmeciler. Smash burger yazıyorlar. Dolayısıyla bir ezilmiş burgerin nasıl yapılabileceğini yanında güzel bir sos tarifiyle beraber size anlatacağım. Hadi tarife geçelim. Malzemelerle ilgili tüm detayların aşağıdaki açıklamalar bölümünde yer aldığını söyleyerek tarife geçebilirim. Önce ekmeğimi çok iyi kızartmak istediğim için ona güzelce tereyağı sürüp düz bir zemini olan tost makinemde ekmekleri kızartmaya başlıyorum. Ekmeğin güzel bir kat alması benim için çok önemli. Turşu suyu olan kaba birazcık soğan tuzu ve tat ketçap ekliyorum. Üzerine birazcık mayonez, birazcık tat hardal, azıcık da acı sos koyduktan sonra bunları bir güzel karıştırmaya başlıyorum. Karıştırma işleminin sonunda hafif akışkan bir kıvam alacaklar. Yuvarlak bir şekil verdiğim kıymalarımı tuz ve karabiberle tatlandırıp önceden çok yüksek derecelere kadar ısıttığım ocağımın üstündeki döküm tavamda onları pişirmeye başlıyorum. İlk köftemi herhangi bir kağıt olmadan direkt daha önceki videolarda size gösterdiğim köfteye şekil verdiğim bu kapla basacağım. İkinci köfteyi de kağıtla basmayı planlıyorum. Bunu niye böyle yaptığımı videonun sonunda çok iyi anlatacağım. Bu arada toprak kapla basarken toprak kabı kırmamaya ciddi söylüyorum. Lütfen dikkat edin. Kendinize zarar vermenizi hiç istemem. Ama onu çok iyi bir şekilde eğer evde internette gördüğünüz köfte basma aletleri yoksa iyi bir alternatif olarak kullanabilirsiniz. Bu arada diğer taraflarına da tuz ve karabiber eklemeyi ihmal etmiyorum. Bu arada şöyle bir detay da vereyim. Smash Burger'ı normal bir köfte pişiriyormuş gibi pişiremezsiniz. Yani buradan şunu anlamalısınız. Normalde bir tarafını az orta için dört dakika pişiriyorsanız bu köfteyi bir buçuk dakika pişirmenizi tavsiye ederim. Ben neredeyse bir dakikada çevirdim diyebilirim. Bu arada çevirdiğimde de o karşımda mis gibi kızarmış Maillard reaksiyonu almış köfte tabakasını görüyorsunuz. Her bir köfte için birer dilim de burger peyniri kullandıktan sonra artık ocağımın altını kapatıyorum. Onları bir dakikacık dinlenmeleri için bir tabağa alıyorum ve dizme işlemi için tezgahın öbür tarafına geçiyorum. Ekmeklerim çok güzel kızardı. Yaklaşık beş dakikada ekmeklerimi kızartmış oldum. Ardından üzerine sosumdan sürüyorum. Bu sefer hem üst ekmeğe hem alt ekmeğe sürüyorum. Alt ekmeğin sosunun üstüne üç dilim turşu koyuyorum. Bu arada turşuları da ortaya değil kenarlara doğru koymaya özen gösteriyorum. Ardından bir dakika dinlenmiş olan köftemi de üstüne yerleştirdikten sonra üst ekmeği kapatıyorum ve bu burger yenmeye hazır.
Şu anda burası öyle güzel kokuyor ki etin güzel karamelize olması, Maillard reaksiyona uğraması sebebiyle bütün aromaları dışarıya çıktı. Sos şahane, peynirimiz eridi. Zaten ekmek tereyağında kızarmıştı. Özellikle size tavada gösterdiğim şey benim için çok değerli bir not. Eğer ki kağıtla pişirirseniz, daha doğrusu ilk bastırmayı o kağıtla yaparsanız herhangi bir yüzeye yapışmama durumu sayesinde aslında köftenizi iyi basmış olabilirsiniz. İlk köfteyi herhangi bir kağıt kullanmadan basmıştım. O kadar genişleyemedi. İkinci köfteyi kağıtla bastım. Kağıda hiçbir şey yapışmadı ve daha geniş aslında bir köfte elde edebildim. Bu anlamda ona da dikkat etmenizi özellikle tavsiye ederim. Hadi damağım doldu. Şunu bir ikiye keseyim, size göstereyim. Ondan sonra da tadına bakayım. Ekmeği keserken o toslanma sebebiyle, uzun süre toslanma sebebiyle, hatta onu da doğru adlandırmış olayım. O kıtır tabakayı daha kestiğim anda hissediyorum. Of. Bence proporsiyonu çok iyi bir burger. Bunu böyle hafif de bastırıp ısırdığınızı düşünün. Bayağı iyi olacaktır. Hadi şunun tadına bakayım. Çok güzel ya. Size anlatana kadar yarısını yiyeceğim. En önemli konu olan ezme işleminden başlayayım. Bu tavadaki ezme işlemi sayesinde köftenin ilk ateşe değen ve benim bastırmam sebebiyle genişleyen alanı resmen bir kıtır tabaka olmuş. O ısırılırken hissediliyor ve bir şekilde diğer köftelere göre daha etsi tatlar alıyorum. Bu da aslında aynı sebepten, yani Maillard reaksiyonun o kazandırdığı etkilerden biri diyeyim. O anlamda köfte fevkalade güzel olmuş. Yani çok basit bir köfte bile hazırlasanız bu tarifle bence standart bir pişirmeden daha iyi olacak diye bir yorum yapayım size. Benim kişisel görüşüm bu. Tat soslarıyla beraber hazırladığım o universal sos içindeki hardalıyla, mayoneziyle, hafif acı sosuyla ve koyduğum soğan tuzuyla fevkalade bir bütünlük sağlıyor. Mayonez ve ketçap zaten ben hani bir burger sosunda olmazsa olmaz diye yorumladığım iki tane ana ürün. E bir de altına turşu koyduk. Şimdi önceki videoları seyredenler e aman sıcak köftenin altına ısınmış ekmeğin üstüne turşu koydun diyecekler ama yapacak bir şey yok. Bu sefer de öyle yapmış olduk. Çok da takılmayın. Burger çok serbest ve rahat bir ürün. Bazı belirli standartları var. O belli standartların içinde kaldığınız sürece ufak hataları da kabul edebilir. Hani bu hatalı hali ise hatasız nasıl olurdu diyerek bu soruyu size soruyorum ve aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel bir burger oldu. Umarım bu tarifi evde denersiniz. Hadi bakalım.
Bu tarifi de bitirdik. Ezilmiş burger tarifinin bazını size hazırlamış oldum. Tat soslarıyla beraber çok güzel bir burger sosu da ona eşlik etmiş oldu. Böylece kızarmış ekmeğiyle Maillard reaksiyonu sayesinde güzel bir şekilde kat almış köftesiyle acayip güzel bir burger yapmış olduk. Bu tarifle ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Ezilmiş burger tarzında smash burger olarak başka ne tarifler yapabilirim? Yorum olarak da yine yazarsınız. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.